Evet arkadaşlar, benim Sakarya. Bugün yüze video çekiyorum. Evet, like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Bir like ya da bir abone, ikisine de basarsınız, bizi çok mutlu edersiniz. Çünkü biz e, videolar için çok uğraşıyoruz. Arkadaşlar şey bana biri lütfen yorumlarda şey nasıl videoları editleyeceğimi söyleyebilir mi? Bir de şey artık bine çok az kaldı. Lütfen videolarımızı izlerseniz çok mutlu edersiniz bizi. E, vaktim oldukça size video atmaya çalışacağım. Evet. Şimdi ilk başta bir direkt ben mutfakta doğalım mı? Hu. Gidiyorum. Evet arkadaşlar, mutfağa geldim. Havuç yiyeceğim. Tabii yıkamıştım önü. Daha demin video açmayı unutmuşum. Evet. Şimdi havucuma bakın. En uzununu seçtim. Video izleyeceğim, pijama takımlarım. Arkadaşlar şey seneye e, daireden son çıkan kazanır gelecek. Ama seneye. E, niye söyleyeyim mi seneye? Çünkü kuzenlerimiz gelecek.
Yepyeni, eşi benzeri olmayan ve kardeşlerimin bile bilmediği çok gizli bir program ve bu program tam size göre.
Şimdi DuckTales var.
Evet, çağıracağım ilk konu, ilk konum biraz heyecanlandım.
İzleyeceğim. Biraz izleyeyim, sonra geliyorum.
İşte başlıyorum.
Arkadaşlar video izlerken siz de bizi beni izleyin diye düşündüm.
Hazır değil mi? Şey, takvimlerini sever misin Cem? Evet. Sen bir robot musun? Evet, yani hayır, yani evet. Bip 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 bip. Bunu biliyordum. Bom bom, her şeyi yok etmeye geldim. Ha! Binanızı yiyeceğim. Ha! Kedimi sahipleneceğim ama çok saldırgan bir şekilde. Robot Cem çıldırdı. Neyse ki normal yayınımıza döndük. Yayın demişken sıradaki konu... Ee, sıradaki... Ee,
Ne haber var yemez malikanesi Cem evde. İnanamıyorum. Olamaz, bir robot.
Ördek şehrini yok et, ördek şehrini yok et.
Evet. Bunu yapıyoruz.
Bana saldırıyor, olamaz.
Teslim ol, teslim ol. Yok ol kötü robot. Hayya.
Sağ ol Can, sen benim kahramanımsın.
Ay yapma.
Sen arada kaynayan ortanca çocuk değilsin. Sen kardeşlerini bir arada tutan yapıştırıcısın.
Komedi, aksiyon ve sevgi. Kim bu programı seyretmek istemez ki? Davetsiz misafir belirlendi. Defol gazeteci. Gitmemiz gerek. Çok özür dilerim Mösyö Cıvık. Bu çok kötü, çok kötü. Cem, bir planın var değil mi? Üzgünüm. Ben teknik olarak senin ve senin bir planın olmadığına göre benim de yok. Hey, sana ihtiyacım yok. Ben kendime yeterim. Cem, bizi bu durumdan kurtarırsın değil mi?
Evet tabii, hiç sorun değil. Hey hayır, ben zaten senim, olamaz.
Ah, gereksiz tek çocuk günü. Ah! Merhaba davetsiz misafir. Köşeye sıkıştın.
Aslında kardeşlerini öylece bir kenara itmemeliydin. Belki de bundan mutluluk duymalısın. Çünkü bazı insanlar kardeşi olsun diye her şeyi yapar. Tanıdığın kişiler değil, varsayılan kişiler elbette.
Ve bir dışarı çıkabilirsin. Onun içine nasıl girdin sen?
Ah, sadece yer açmak için gereksiz birkaç kabloyu söküp attım. Sen ne yapıyorsun?
Ne? Ben mi? <laughs> Hiçbir şey. Baby biliyor. Kapa çeneni Cem. Tek çocuk günümü mahvettiğine inanamıyorum. Tek isteğimi yaşamama izin veremez miydin?
Kusura bakma. Siz her zaman birliktesiniz ve sizin ayrılmanızı istemiyorum.
Ha, Vebi.
Davetsiz misafirler belirlendi. Kaldırın ellerinizi. Teslim olmak için yirmi saniyeniz var.
Teslim oluyoruz. Teslim olduğumuzu neden görmüyor?
Ben e, onun bazı işlem devrelerini kestim de.
Teslim olmak için beş saniyeniz var.
İ, i.
dört,
Aa! İşlem devrelerini kesmiş bazen. Çüş. Herkese iyi tatiller yine.
Eşleşme.
Cincim.
Arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapalım? Televizyon yeter bu kadar. Tamam.
Yine kardeş miyiz?
Arkadaşlar birazdan video kapatmam gerekecek. Çünkü dört dakikadır video çekiyorum. Arkadaşlar şey ee, bir daha bugün bir tane daha video gelecek. Şey, like atmayı unutmayın. Abone olmayı da. Evet arkadaşlar, sadece böyle kendimi göstermek için bu videoyu çektim. Yapacak bir şey yok. Sevgiyle kalın. Bay bay. Videoları ve yorumlara ne yap, nasıl yapacağım videoları atmayı unutmayın. Bildirimleri açın ki haberdar olun. Görüşürüz.